Merhaba, size gözlük kullanımı hakkında çok önemli bilgiler vermeye çalışacağım. Kullanacağımız gözlüklerle alakalı bebeğimize veya çocuğumuza ne çok büyük olmalı gözlük ne de çok küçük olmalı. Burada kullanacağımız gözlüğün kaşını örtecek şekilde, hipermetrop oldukları için dolayısıyla kaşını örtecek şekilde çevreleyen oval gözlükler tercih edilmelidir. Ve bu tercih ettiğimiz gözlüklerde mutlaka ön tarafa düşümü yapılmaması gerekir. Çünkü ön tarafa doğru düşen gözlükler veya çok fazla yakında olmamalıdır. Çünkü çok yakın gözlük olanlarda da gözlüklerin bu sefer de kirpikleri sürterek camlarına zarar vermektedir. Tabi burada camları zarar verilen gözlüklerin de kaplamaları bozulmaktadır. Burada mutlaka gün içerisinde 5-6 kezden fazla silinerek o kaplamasının bozulmasını ortadan kaldırmamız gerekiyor. Gözlükleri de stabil halde durması gerektirir. Çünkü stabil halde durmayan, sağlam, sağlıklı durmayan gözlüklerde bakış açılarını farklılaştırdığı gibi de odaklanmada zorluklar yaşarlar. Dolayısıyla da kullanımını zorlaştırırlar.